Merhaba, alıç sirkesi damar açar mı? İşte bu konuda hazırladığım kısa bir video ile karşınızdayım. Bu video üç dakika on yedi saniye sürecek. Alıç sirkesi ile ilgili çalışmalara baktığımız zaman karşıma güzel bir tesadüf çıktı. O da bir beslenme dergisine yayınlanmış bir makale. iki bin on dört yılında Zehra Akadas ve arkadaşları Bolu İzzet Baysal Üniversitesi'nden yayınlamışlar. Alıç sirkesi sanılanın aksine bilinen bir sirke değil batıda. Bolu yöresine özgü yerel bir ürün. Hemen hemen hiç yayın yok. Onlar da ne yapmışlar? Kalp damar hastalığı riski olan hasta grubunda, yani şeker hastası, hipertansif, obez olan otuz yedi hastada yemeklerden sonra yirmi mililitre sirke artı kırk mililitre su. dört hafta bunu kullanmış hastalar. Onlar da sonuçlara bakmışlar. Acaba neler görmüşler? dört haftada bir buçuk kilo zayıflamışlar. Vücut kitle indeksi azalmış, ortalama kan şekeri düşmüş, on miligram kadar. Tansiyonda da küçük ve büyükte birer puanlık düşüş görülmüş. Kolesterol ve L D L kötü huylu kolesterol düşmüş. H D L iyi huylu kolesterol ise hafifçe yükselmiş. Fena değil sonuçlar. Alıç sirkesi bizden başka bir yerde yok maalesef. Milli ve yerli. Diğer araştırmaların hemen hemen hepsi alıç üzerine yapılmış. Sirke ile ilgili hiçbir madde yok. İçinde ne var? Fenol maddeleri, antosiyanin var. Bunlar da çok güçlü antioksidanlar. Peki acaba yurt dışında alıçla ilgili çalışmalarda neler var? Bir söylediğimiz gibi bunlar antioksidanlar ve iltihap karşıtı. O yüzden hastalıklar için ideal. Kanser, şeker, kronik inflamasyonda ideal olduğu söyleniyor ama bu konuda insanlarda yeterli kanıt yok. Çin tıbbında yaygın bir şekilde alıç kullanılıyor. Çin'de de özellikle tansiyonda etkili olarak kullanılmış. İnsülin kullanan şeker hastalarında da yararlı olduğu biliniyor. Bir diğer önemli etkisi ise trigliserit ve kolesterolü düşürüyor. Özellikle farelerde yapılan bazı çalışmalarda bu konuda gerçekten önemli bulgular elde edilmiş. Bizdeki ise bu alandaki ilk gerçekten çalışma olduğunu söyleyebiliriz. Kalp yetmezliğinde özellikle eski Çin tıbbında ilaçlara ek olarak kullanılmakta. Geniş hasta sayılarında kalp fonksiyonlarını düzelttiği söyleniyor ve ani ölüm riskini azaltıyor ve belirtileri hafifletiyor. Bakın bu oldukça önemli. Demek ki kalp yetmezliğinde alıç faydalı olabilir. Bir diğer önemli etkisi ise saç büyümesini hızlandırıyor, foliküllerin sayısını artırıyor. Ama kimde? Farelerde. İnsanlarda bu konuda belirgin bir yayın yok. Stres ve anksiyeteyi azalttığı söyleniyor. Başka bitkilerle beraber yapılmış olan çalışmalarda böyle bir şey ortaya çıkmış. Sindirime yardımcı, bağırsak hareketlerini arttırıyor. Bu da özellikle hazımsızlık çekenler için ideal olabilir. Kalp damarlarını açtığına dair herhangi bir çalışma maalesef yok. Bu konudaki beklentinin sadece bize özgü olduğunu söyleyebilirim. Yani genel olarak damarları açtığı yönünde elimizde bir kanıt maalesef yok. Dışarıdaki çalışmalarda hep ekstresi hap olarak kullanılmış ve günlük dozu üç yüz miligramın altında pek önerilmiyor. Özet olarak şunu söylememiz gerekir ki özellikle şeker hastası ve kalp yetmezliği olanlara önerilebilir alıç. Ama sirkesiyle ilgili dediğim gibi damarları açacağı yönünde herhangi bir bulgu elimizde bulunmuyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.